Tüm Türkiye'de çök kapan tutun hareketinin
Türkiye'nin seksen bir ilinde on iki Kasım Düzce depreminin yirmi üçüncü yılı dolayısıyla depremin meydana geldiği saat on sekiz elli yedide Çök-Kapan-Tutun Deprem Anı tatbikatı yapıldı.
üç yüz elli beş vatandaşımız yaralanmıştır.
Senaryo gereği depreme Diyanet Gençlik Merkezi'nde yakalanan Bolu Valisi Erkan Kılıç ve il protokolü saat on sekiz elli yedide tüm vatandaşların cep telefonlarına gönderilen hayati uyarı bildirimiyle Türkçe ve İngilizce sesli uyarı yapılmasının ardından Çök-Kapan-Tutun hareketini uyguladı.
Çökelim uygun görürsünüz. Çöküyoruz dizlerimizin üstüne, kapanıyoruz. Evet.
AFAD İl Müdürlüğü marifetiyle gerçekleştirilen tatbikata Bolu Valisi Erkan Kılıç, Bolu Milletvekili Arzu Aydın, Garnizon Komutan Vekili Piyade Komando Kıdemli Albay Merdin Kışkan, İl Protokolü, S T K temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. AK Parti Bolu Milletvekili Aydın, depremin her an yaşanabilecekmiş gibi hareket edilmesi gerektiğini belirtti.
Evet, malum deprem kuşağında olan bir ülke ülkemiz ve Kuzey Anadolu fay hattında olan bir ilde de yaşamaktayız. Bu nedenle her an tedbirli e, olmak ve bu olayı her an yaşayacakmış hissiyatıyla hareket etmek durumundayız ki biz Bolu'lular aslında her sallantıda, yani yanımızdan bir araba bile geçse acaba deprem mi diye düşünen, bunu yaşadığımız için bunu bilen insanlarız. Tabii devletimiz bu nedenle her türlü gücüyle, kudretiyle vatandaşlarının yanında olmaya devam ediyor.
Vali Erkan Kılıç, afetlerle karşı karşıya olunduğuna dikkat çekti.
Az önce tüm Türkiye'de uygulanan Çök, Kapan, Tutun tatbikatını ülke olarak Bolu'da da birlikte gerçekleştirdik. Bu vesileyle Bolu Düzce depreminde ölenlere Allah'tan rahmet, yaralılara da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ülke olarak afetlerden gerçekten çok çektik. Ülkemiz afetler ülkesi. Afetlere sürekli olarak afetlerle karşı karşıya kalıyoruz. Bolu'da da geçmişe bakıldığında en yakın tarih olarak Bolu Düzce depreminde Bolu'da kırk sekiz vatandaşımız vefat etti. Düzce'de yaklaşık sekiz yüz kişi, Ondan önce tabii on yedi Ağustos depremi tüm hafızalarda hala canlı olarak duruyor. Bolu'muzda bin dokuz yüz kırk dörtte gene çok büyük bir deprem. dört bin kişi Gerede'de vefat etti. Binlerce insanımız yaralandı.
Kılıç, depremlere karşı yeterli farkındalığa sahip olunması gerektiğinin altını çizdi.
Afetler hayatın bir gerçeği. Bu gerçeğe karşı bizim her zaman, her daim hazır olmamız gerekiyor. İçişleri Bakanlığı Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bu yılı tatbikat yılı ilan ettiler. Az önce de Sayın Bakanımız da buyurdular, belirttiler. Japonya'da biliyorsunuz deprem ülkesi. Bunu her yıl onlar gerçekleştiriyorlar. Afete karşı hazırlıklı olmanın birinci maddesi bununla ilgili olarak yeterli farkındalığa, duyarlılığa sahip olmak. Bu duyarlılık, farkındalık olduktan sonra yapacağımız, dünyada gerçekleştireceğimiz her türlü faaliyeti biz buna göre planlarız, gerçekleştiririz. Başta afetin en fazla can ve mal kaybına sebep olduğu inşaat sektörü biliyorsunuz, evlerimiz. Evlerimizi mutlaka ve mutlaka deprem mevzuatına, yönetmeliğine göre yapmamız son derece önemli. Malzemeden işte biraz daha kısayım veya işte birkaç kat daha çıkayım, biraz para kazanırım. Bunu demememiz gerekiyor.
Konuşmaların ardından afetlerde hayatını kaybeden vatandaşlar için dua edildi.
İzmir'de on yedi Ağustos'ta hasılı kelam Türkiye'nin değişik bölgelerinde ve değişik zamanlarında.